Askeri operasyonlar yeniden başlatıldı. Karlıova'da da bir askeri operasyon başlatıldı. Bingöl'e bağlı Karlova ilçesinde Heznave köyü ile Hışhışok mezrasının kırsal bölgelerine yönelik zırhlı araçlarında olduğu askeri operasyon başlatıldı. Bölge sabah saatlerinde onlarca asker helikopterler tarafından indirildi ve operasyonun bu akşam saatlerinde de <coughs> devam ettiğini söylemek mümkün değerli izleyenler. Sadece Karlıova'da değil, aynı zamanda Yüksekova'da da yeni bir operasyon startı verildi. Operasyon sonrası Memkava köyüne baskın düzenleyen askerler e, ayrı ayrı evlere yaptıkları baskınlarda tam on köylüyü gözaltına aldılar değerli izleyenler. Evet, bölgede şiddetli çatışmaların yaşandığı bilgileri geliyor. Kayıplar noktasında bir açıklama yok. Ama çok şiddetli çatışmaların, göğüs göğüse çatışmaların e, Yüksekova ve çevresinde yaşandığı bilgileri geliyor ve bu arada evlerde yapılan aramalardan sonra gözaltına alınan on vatandaş var ve şu ana kadar da adliyeye götürüldükten sonra da vatandaşlardan herhangi bir bilgi de alınmıyor. E, avukatlar ise gözaltında tutanlarla görüşmesine izin verilmedi değerli izleyenler. Şimdi Erdoğan'ın bu elindeki harita Erdoğan'a adeta dert olmuş durumda. Yani Erdoğan'ın en büyük amaçlarından bir tanesi elinde tuttuğu bu haritayı gerçekleştirmek değerli izleyenler. Nedir bu harita? Erdoğan'ın Rojava ile ilgili planların içerisinde yer aldığı işgal haritasıdır bu. Bu harita işgal haritası. Şimdi Türkiye'ye bağlı paramiliter güçler yirmi dört saat boş durmuyor. Türkiye onları teşvik ediyor. Vurun, kırın, dağıtın, zarar verdiğiniz kadar Kürtlere, Rojava'ya zarar verin diye talimatlar veriyor, para veriyor, silah veriyor. Evet e, ve Anha'nın ilk duyurduğu haberlere göre Kobani, Cerablus yolunu ağır silahlarla bombalamaya başladı. Sabah saatlerinden Türk ordusu yine Tel Şehir köyüne de saldırdı. Sabah saatlerinde Kobani'nin on dört kilometre batısında bulunan birkaç köyü de bombardıman altına aldıktan sonra e, saldırıda bir gencin yaralandığı ve sivil bölgelere bombaların düştüğü e, bilgileri geldi değerli izleyenler. Hatta e, bugün büyük bir miting ve yürüyüş gerçekleştirilecekti Kobani'de. Bu Türk devletinin saldırıları sonucu da Kobani'deki bu miting ve yürüyüş halka zarar gelir korkusuyla Tertip Komitesi, Eylem Tertip Komitesi tarafından iptal edildi, duyuruldu. Peki bir bakalım, Türk devleti sabah saatlerinde başlamak üzere Rojava'dan dört, dört koldan saldırdı. Adeta e, Amude ve Kamışlo'nun köyleri hedef alındı. Yine Amude'nin batısındaki Cirinki köyüne top saldırıları yaptı. Türkiye Kamışlo'nun Tılzıvan köyü ile Himo beldesini de bombaladı değerli izleyenler. Saldırının detayları da henüz gelmedi. Hiçbir ajans da bunu duyurmadı halen. Yine Türkiye aynı zamanda Tırbesbiye'nin kuzeydoğusundaki Süryani köyü olan Rutal'ı da bombaladı gelen bilgiler arasında.
Yine Ayn İsa'ya yönelik bir bombardıman gerçekleştirdi Türk devleti. Ayn İsa'ya bağlı Seyda, Mişerfra, Cehbel, Fatsa, Hoşan, Dıhelib ve Dibis köylerini obüslerle sabah saatlerinden itibaren bombaladı. Gelen bilgiler arasında değerli izleyenler e, ve bombardıman akşam saatlerinde de devam ediyordu. Türkiye'ye ait keşif uçakları ise Rojava'nın birçok bölgesinde e, keşif yapmaya bugün gün boyunca devam etti. Başka yine Heseki'nin Zirgan ilçesini ve kırsal kesimlerini yoğun bir şekilde bombaladı Türk devleti. Tel Temir'e bağlı Tel Tevri, Tevila ve Eboş köyleri de obüslerle vurdu değerli izleyenler. Şimdi Kobani'de bombalandı. Bu noktada bu sabah saatlerinden itibaren Türk ordusuna bağlı birliklerin ve çetelerin de içerisinde yer aldığı o grupların e, Kobani köylerini top ve havan e, atışına tuttuğu bildirildi. Anha'nın e, geçtiği görüntüler vardı. O görüntülerde de yine Kobani'nin yanı sıra Kamişlo, Amudu ve Ayn İsa'da da birçok bölge yine bombalandı. Sabah saatlerinden ta akşam saatlerine kadar devam eden bir bombardıman vardı. Ben son olarak tekrar e, bir sizin için bakayım Rojava'daki e, basın birimlerine yeni operasyon, yeni e, var mı? E, evet bu arada e, operasyona katılmayan bazı çeteler var değerli izleyenler. Son gelen bilgiler. E, MİT bu konuda bu çetelerle son bir haftadır görüşmeler yapıyor ve yeni bir görüşme e, El Şarkiye çete grupları da bu görüşmeye katılmış. Yine ÖSO çeteleri başta olmak üzere Şam hükümetiyle yakınlaşan Türkiye'nin ardından MİT tekrar bu muhalefet olarak adlandırılan bu çetelerle yeni görüşmeler gerçekleştiriyor. Buna yönelik e, görüşmeler de devam ediyor ve bunların da tekrar Türkiye'nin bu gerçekleştirdiği operasyonlara katılma e, noktasında. Bu arada Süleymaniye'nin kuzey kırsalında Kaladizi e, kırsalında Türk devletine ait bir İHA'nın düşürüldüğü haberi de geldi. Bu da yeni bir haber değerli izleyenler. Onu da belirtelim. E, H P G Basın ve İrtibat Merkezi'nin açıklamaları var. Onları da birazdan sizlere aktaracağım değerli izleyenler. Şimdi Suruç'ta çatışma meydana geldi değerli izleyenler. Bugün Suruç'ta meydana gelen çatışmada iki askerin yaşamını yitirdiği açıklandı. Ee, Suruç ilçesine aşağı Aşağı Oylum mahallesinde bulunan Esentepe Sınır Karakoluna eylem gerçekleştirdi. Eylemin Rojava tarafından yapıldığı açıklandı Türk devleti tarafından ama bu konuda Y P G'den ya da K S D'den şu ana kadar herhangi bir açıklama gelmedi ve e, saldırının Kuzey ve Doğu Suriye'de yani Rojava'dan yapıldığına yönelik açıklamalar yapıldı. O, o saldırıda iki askerin yaşamını yitirdiğini Milli Savunma Bakanlığı duyurdu ve yaralı askerler olduğunu, bu askerlerin Suruç Devlet Hastanesi'ne kaldırıldığı yönünde bilgiler geldi. Değerli izleyenler, şimdi Zap'taki çatışmalara bir bakalım. Zap'ta çatışmalar durmuyor. Yoğun çatışmalar devam ederken bugün H P G Basın ve İrtibat Merkezi bir açıklama yaptı. Son yirmi dört saatte yaşanan çatışmalarda sekiz Türk askerinin yaşamını yitirdiğini, yine iki askerin yaralandığını ve bir drone'da imha edildiğini aktardı değerli izleyenler. Gerilla T V, evet maalesef görüntüleri ekrana getiremiyorum. Gerilla T V yeni bir yeni bir görüntü yayınladı ve o görüntüde Kanimasiye'de iki kamerayla çeken iki koldan bir tepeye saldırılan bir görüntü. E, açıklamaya göre on üç Ağustos'ta saat sabah yedi otuzda bu eylem gerçekleştirilmiş ve eylemde e, onlarca askerin yaşamını yitirdiğine dair açıklamalar yapılmış. E, ve e, bir mobese kamerası da imha edilmiş ki görüntülerde de ben izledim. Görüntülerde de e, iki kamera kullanılıyor ve o gerilla timleri o e, üstlere, Türk üstüne doğru, yani indirme yapılan o askerlerin bulunduğu o çadırlara doğru eylem yapıyorlar ve iki kamerayla da bunu çekiyorlar. E, e, askerleri etkisiz hale getirdikten sonra, o çadırları havaya uçurduktan sonra da yine o çadırlar için kurulan ve çevreyi binlerce kilometreyi e, kontrol eden büyük bir mobese kamerasında yine vurma anında ekrana getiriyorlar değerli izleyenler. Bu görüntüyü de yine Gerilla T V'ye girip izleyebilirsiniz. Şimdi Demokratik Suriye güçlerinden bir açıklama geldi değerli izleyenler. Ee, bu aslında biraz önceki anlattığım eylemin görüntüsü. Burada da görüyorsunuz. Ee, karşı tarafta da çadır var. Yani canlı olarak e, o çadırı nasıl havaya uçurduklarını falan hepsini de gösteriyor. Tabii ki bu bütün bu haberleri Türk medyasında görmeniz mümkün değildir. Türk medyasında orada çatışma yok gibi görünüyor. Ama her gün onlarca terörist imha ediliyor, sözüm ona, ama baktığınız zaman H P G e, her, her gün görüntü yayınlıyor. Değerli izleyenler, Demokratik Suriye Güçleri Basın ve İrtibat Merkezi bir açıklama yap, yaptı ve Eyn İsa'daki Türk Devleti'nin saldırısı sonucu üç savaşçısının yaşamını yitirdiğini duyurdu. Bu bugün yaşanan çatışmalarda ilk gelen resmi açıklama. Evet, bu açıklama geçtikten sonra Ermenistan'da, Ermenistan ile Azerbaycan arasında birkaç gündür biliyorsunuz bir çatışma yaşanıyordu. Onlarca, yüzlerce asker yaşamını yitirdi. Fakat olayın arka cephesinde savaşın kirliliğini gösteren bir haber var. Azerbaycan'ın askerleri tarafından esir alınan Ermenistan askeri otuz altı yaşındaki Ansuh Apetyan'ın Jermuk'ta sağ yakalandıktan sonra önce tecavüze uğradı, ardından işkence gördü ve vücudunun çeşitli yerlerinde parçalandığı ortaya çıkan e, görüntüler var. Sosyal medyada bu görüntüler paylaşıldı. Ben görüntüleri tabii ki ekrana getirmiyorum. E, ve sosyal medyada bu görüntüler milyonlarca insan e, tarafından e, paylaşıldı ve kendisi evli, aynı zamanda üç çocuk da annesi. E, böyle bir gerçeklik var mı yok mu bilmiyoruz ama görüntülere baktığınız zaman E, yani uzuvları ben adlandırmayayım, uzuvları kesilmiş değerli izleyenler. Gözleri oyulmuş, gözüne, gözlerine taş konmuş. Yuvarlak taşlar gözlerine konmuş. Artık olayın vahşetini siz anlayın. Uzuvları kesilmiş. Ee, şimdi değerli izleyenler, her ne olursa olsun savaşta sizin esir olarak aldığınız insanın can güvenliğini korumak insani bir görevdir. Ama şunu açıkça söyleyeyim ben. Biz bu görüntülere Türk devletinin Kürt gerillalarına karşı yaptığı o görüntülerle aklımıza geliyor. Biz yabancı değiliz. Yani Kürtler bu konuda yabancı değiller. Bizler bu görüntüleri, hatta buna bundan daha vahşi görüntüleri e, Türk askerinin e, Kürdistan'da yaptığı o katliamları e, hala da görüntüler mevcuttur. Gidip izleyebilirsiniz. Kafa kesmelerden, kadınların göğüslerini kesmeden, e, öldürdükten sonra tecavüze kadar birçok iğrenç şeyi bir biz son otuz sekiz yılda Türk askerinin e, o Kürtlere karşı vahşetinde gördük biz. Ama bu Azerbaycan'a baktığımız zaman da demek ki e, aynı şey. Zihniyet değişmediği zaman e, siz savaşta bir insanı esir aldığınız zaman ona artık dokunamazsınız yani. E, işkenceyi bırakın bir kenara ama işkence ötesi insan ahlakına aykırı e, şeyler yapılmış. Gerçekten de insanın içini parçalayan, bunun kimliği ne olursa olsun, söz konusu Ermeni olması önemli değil. Bunu e, hangi askere, hangi halka, kim, nerede yaparsa yapsın, gerçekten de bu alçakça yapılan bir saldırıdır. Amerika Birleşik Devletleri biliyorsunuz değerli izleyenler Ermenistan'a gitti ve e,